Bu videoda eritrosit sedimentasyon hızından, buna etkiyen faktörlerden ve sedimentasyonun yükseldiği ve düştüğü durumlardan bahsedeceğim. Kanı cam bir tüpe koyup dikey pozisyonda bekletirsek zaman içerisinde eritrositler çökelir ve tüpün üst kısmında plazma sütunu oluşur. Örneğin bir saat sonra bu plazma sütununun yüksekliğini ölçersek bu eritrosit sedimentasyon hızını verir. Çünkü plazma sütunu ne kadar yüksekse eritrositler o kadar çok çökelmiş demek olur. Bunu yarım saat, bir saat ve 2 saatlik sedimentasyon hızları şeklinde ölçebiliriz. Şimdi sedimentasyon hızına etkiyen faktörleri göreceğiz. Bir taneciğin bir sıvı içinde yerçekimi etkisiyle çökelme hızı taneciğin karesi ile doğru orantılı, viskozite ile sıvının viskozitesi ile ters orantılıdır. Bu akışkanlar mekaniğindeki Stokes kanununun bir uyarlamasıdır. Eritrositler normalde negatif yüklüdür. Siyalik asit nedeniyle buna hatta zeta potansiyeli de denir. Bu negatif yük nedeniyle eritrositler birbirini iter. Çünkü eksi eksiyi, yani daha doğrusu aynı yükler birbirini iter. Böyle bir durumda eritrositler sıvı içerisinde, yani plazma içerisinde süspansiyon halinde kalır. Yani çökelmez. Bu yük ortadan kalkarsa o zaman eritrositler birbirini itemeyeceği için üst üste gelerek rulo formasyonu oluşturur. Yani daha kaba bir tabirle söylemek gerekirse topaklaşır. Şimdi topaklaşırsa da sıvı içerisinde daha yüksek bir hızla çökelir. Neden? Örneğin 10 tane eritrositin ayrı ayrı bulunduğunu, bir de birleştiğini düşünelim. Ayrı ayrı iken de birleşmesi durumunda da hacim değişmez. Ancak ayrı ayrı iken yüzey alanı daha fazladır. Oysa birleştiği zaman yüzey alanı azalır. Yüzey alanı azaldığı zaman yüzeye sıvının etkittiği sürtünme kuvveti de azalır. Bu nedenle Taneciğin çökmesine olan direnç azalır. Bu sebeple daha hızlı çöker. Yani rulo formasyonu, kaba tabiriyle topaklaşma olduğu zaman birim yüzey alanı başına düşen hacim artacağı için Stokes kanunu gereği çökelme hızı yani sedimentasyon artar. Özetle rulo formasyonu oluşursa sedimentasyon artar. Şimdi bu fizyolojik bilgi kapsamında sedimentasyon hızını düşüren ve yükselten durumları artık inceleyebiliriz. Polisitemi. Yani önce düşüren durumları göreceğiz. Polisitemiden başlayalım. Polisitemi durumunda bir eritrosit başına düşen fibrinojen azalır. Neden? Eritrosit sayısı artmıştır. Bu durumda şunu tabii söylemedik. Önce şunu söyleyeyim. Fibrinojen, immünglobulin, alfa 2 makroglobulin gibi plazma proteinleri eritrositlerin arasına girerek bu zeta potansiyelini, yani negatif yükün birbirini itme etkisini ortadan kaldırır. Nötrler yani bir nevi. Bu bilgiyi vermeyi unutmuştum. Şimdi bu bilgiyi de verdiğimize göre azaltan ve artıran durumlara başlayabiliriz. Azaltan durumlara ilk olarak polisitemiyi örnek vermiştik. Polisitemide demin söylediğim gibi her eritrosit başına düşen fibrinojen sayısı azalmıştır. Çünkü eritrosit sayısı artmıştır. Böyle bir durumda fibrinojen relatif olarak azaldığı için araya girip bu nötralize edici etkiyi oluşturması azalır. Yani rulo formasyonu oluşması azalır. Eritrositler süspansiyon halinde kalır. Dolayısıyla sedimentasyon hızı azalır. Bir diğer durum sedimentasyon hızını düşüren eritrosit şekil bozukluklarıdır. Örneğin orak hücre, yani oraklaşma veya sferosit, şistozit gibi durumlar. Bu durumda da yine rulo formasyonu olması güçleşir. Çünkü yüzey uyumu bozulmuştur. Bu nedenle rulo formasyonu oluşmaz. Yine eritrositler ayrık halde, süspansiyon halinde kalır. Sedimentasyon düşer. Dolayısıyla eritrositlerin sayısı arttıkça veya şekli bozuldukça sedimentasyon düşer. Bunun dışında viskozite artarsa eğer, Stokes formülüne göre çökelme hızı viskozite ile ters orantılıydı. Dolayısıyla viskozite artarsa sedimentasyon hızı azalırdı. Peki viskozite neden artabilir? Dehidratasyon, lökositoz gibi durumlarda viskozite artacağı için yine sedimentasyon hızı düşer. Ve dördüncü durum hipofibrinojenemi durumudur. Bu da gayet demin söylediğim çerçevede yorumlanırsa, fibrinojen azalırsa eritrositlerin arasına girip zeta potansiyelini ortadan kaldıramaz. Zeta potansiyeli korunursa eritrositler birbirini iter, rulo formasyonu oluşmaz. Eritrositler süspansiyon halinde çözeltide yüzer. Dolayısıyla sedimentasyon hızı düşer. Şimdi geldik sedimentasyonu yükselten durumlara. Bunu geçici ve kalıcı durumlar şeklinde öncelikle ikiye ayırabiliriz. Kalıcı durumlardan başlayalım. Kronik enfeksiyonlar, buradaki alt başlıklarımız kronik enfeksiyonlar, kronik enflamatuar hastalıklar ve maligniteler. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Kronik enfeksiyonlardan öncelikle tüberkülozu bilmeliyiz. Peki neden tüberkülozda sedimentasyon hızı artıyor? Çünkü tüberkülozda TNF-alfa, interleukin 1 ve interleukin 6 gibi proinflamatuar sitokinlerin düzeyi artıyor. Dolayısıyla karaciğerde akut faz proteinlerinin üretimi artıyor. Bunlar da demin söylediğim gibi fibrinojen ve diğerleri eritrositlerin arasına girerekten zeta potansiyelini ortadan kaldırıyor. Rulo formasyonu oluşuyor. Dolayısıyla hızla çökeliyor. Yani eritrosit sedimentasyon hızı artıyor. Tüberküloz dışında subakut enfektif endokardit örnek verilebilir. Burada da aynı mekanizma söz konusu. İlave olarak burada immün kompleksler de oluşuyor.
Kompleman aktivasyon oluyor. Kompleman düzeyi düşüyor. Yani komplemanı düşüren durumları selam ya da şelam diye kodluyorduk. Baştaki S veya Ş sepsis veya şant nefriti ve E enfektif endokarditti. Onun dışında L lupus, A APSGN, M de mixed krioglobulinemi ya da MPGN gibi durumlardı. Onun dışında, bu ikisi dışında kronik osteomiyelit ve bronşiektazi gibi durumlar da yine sedimentasyon hızını arttırmaktadır. Kronik enflamatuar hastalıklara gelirsek burada mutlaka bilmemiz gereken şüphesiz polimiyalji romatikadır. Bazen de buna eşlik eden ya da bu olmadan da olan temporal ya da dev hücreli arterittir. Ayrıca sistemik otoimmün bağ doku hastalıkları ki bunların başında lupus gelir. Dermatomiyozit, polimiyozit, Sjögren, romatoid artrit sayılabilir. Skleroderma da bu gruptadır ama sklerodermada sedimentasyon artışı belirgin olmayabilir. Bunlarda da sedimentasyon artar. Peki polimiyalji romatikada neden bariz bir şekilde artıyor? Çünkü diğerlerinden farklı olarak polimiyalji romatikada interleukin 6 artışı hakim. Bu da proinflamatuar sitokinlerin artışıyla ilişkili olduğu için. Şimdi geldik malignitelere. Malignitelerden multiple myelom öncelikle sedimentasyonu yüzün üzerine çıkaran hastalıkların başında gelmektedir. Burada peki patofizyoloji nedir? Burada paraproteinler vardır. Yani M proteinleri vardır. Bunlar immünglobulinlerdir. Bunlar da aynen fibrinojen gibi aynı etkiyi görür. Zeta potansiyelini yok eder. Rulo formasyonu kolaylaşır ki rulo formasyonu multiple myelomun periferik yaymasının tipik özelliklerindendir. Bu durumda sedimentasyon hızı artar. Ancak burada şöyle bir paradoks bir durum da vardır belirtmek gerekirse. Multiple myelomda bu immünglobulinler aynı zamanda viskoziteyi de arttırır. Viskozite arttığı zaman sedimentasyonun aslında düşmesi gerekirdi. Fakat bu paraproteinlerin nötralize edici etkisi o kadar baskın hale gelir ki sedimentasyon yükselir, hem de yüzün üzerine çıkar.
Malignitelerden lenfomalar, özellikle Hodgkin lenfomada da benzer bir durum söz konusudur. Hatta bazı Hodgkin lenfomalarda da poliklonal, hatta monoklonal klonlarda olabilir. M pikleri olabilir yani. Solid malignitelerde de yükselir. Özellikle metastatik durumlarda. Bunlar kronik sebepleri oluşturuyor. Akut durumlara da ise anemiyi ve gebeliği örnek verebiliriz. Gebelikte bir fibrinojen artışı vardır. Anemide ise eritrosit sayısı azaldığı için her eritrosit başına düşen fibrinojen sayısı artmıştır. Aynı durum geçerlidir. Son olarak yani sedimentasyonu 100'ün üzerine çıkaran hastalıklar deyince bir defa şu üçü aklımıza mutlaka gelmeli. Tüberküloz, multiple myelom ve diğer plazma hücreli diskraziler, bazı plazma hücreli diskraziler, bir de polimiyalji romatikayı unutmamalıyız.